Hiçbir acı sonsuza kadar sürmez, sürmemeli arkadaşlar. Hayatınızda mustarip olduğunuz, mutluluğunuza engel olan, sizi üzen, mutsuz eden ne varsa hepsini birer birer dönüştürmek için bir öğreti edinmek ister misiniz? Cevabınız evetse Refik Korkmaz eğitimleri tam da size göre bir öğreti. Çağımızın 70 yıl sonrasına ait bilgiler içeren kadim öğreti, bilinç ötesi sembol dili öğretisi Refik Korkmaz'ın 30 yılda emek vererek geliştirdiği bu bilinç ötesi sembol diliyle yapılan çalışmalar çok kısa sürüyor. Çok minik çalışmalar, çok basit çalışmalar, herkesin her yaşta hiçbir özel yeteneğe ya da psikik özel yeteneğe ihtiyaç duymadan edinebileceği bir öğreti bu arkadaşlar. Uygulaması çok basit, sonuçlar mucizevi. Siz de kendi hayatınızdaki tüm olumsuzlukların olumluya evrilmesini istiyorsanız, bunu kendi kendinize yapabilmek istiyorsanız, özelinizi hiç kimseye anlatmadan kendi kendinize yapabilmek istiyorsanız, sınırsızca uygulayabilmek, hayatınızı güzelleştirmek, mucizevi bir şekilde yaşamak istiyorsanız Refik Korkmaz eğitimlerini en kısa sürede almanızı öneriyorum. Bu eğitimleri benden izden almak isterseniz çok mutlu olurum sizlere rehberlik etmekten. Zira eğitimden sonra rehberliğim devam ediyor arkadaşlar. Siz ne kadar süre ihtiyaç duyarsanız. Telefon numaram 0532 164 61 13. Telefonlarınızı, mesajlarınızı bekliyorum. Selamlar, sevgiler.